Evet değerli dostlar, öyle olaylar oluyor ki neresinden bakayım, neresinden tutayım, nasıl yorumlayayım ben de hayret ediyorum. Bu sosyal medya ve medya bağımlılığı, ünlü olma ya da televizyona çıkarsam ünlü olurum. Yok, her çıkan ünlü olmuyor, tanınmış da olmuyor. Çoğu rezil oluyor. Sosyal medya için de aynı şey geçerli. Bir habere rastladım. Kadın e, Müge Anlı'ya çıkıyor. Bir üfür, üfürükçü hocaya gitmiş. Zehirli bir su hazırlamışlar. Kocasını bu şekilde öldürmüş. Bunu da ağlayarak, zırlayarak <laughs> bütün pişmanlığıyla ekranlarda, bütün Türkiye'nin değil dünyanın gözü önünde itiraf ediyor. Bunu burada söyleme ihtiyacı hissediyor. Şimdi kadının pişmanlığı beni ilgilendirmez. Sen birini bile isteye bu şekilde öldürmüşsen dünyada da ahirette de Allah seni bildiği gibi yapsın. Ha, pişmansın, Allah'la kendi aranda hallet. Yani hukuk seni işte bilmem kaç seneye mahkum eder ama bu dünya fani, e, öbür dünya var. Neyse, şimdi konunun ana fikri bence şu. Bu işte televizyona çıkma, ünlü olma falan, acaba televizyonda açıklarsam <laughs> hafifletici bir sebep falan mı olur diye düşündü. Ya da televizyona çıkma isteği var bunun bilinçaltında. Yoksa böyle bir eylemi gerçekleştiren ve pişman olan bir insan direkt gidip niye emniyete, emniyete teslim olmuyor? Bazen diyorum ki acaba hani bunlar, bu programlar emniyette var mı böyle bir vaka, getir çıkaralım mı diyor. Çünkü normal bir insanın, gerçekten pişman olmuş bir insanın kalkıp ben televizyona çıkayım. Bu programlar böyle hop diye hazırlanmıyor. Büyük organizasyon, çok büyük bir emek var bu programlarda. O kadın oraya ben geldim hadi değil. Bir şekilde aranıyor, bulunuyor ya da o arayıp buluyor. Yani kocasını öldüren ve pişman olan bir insanın bir televizyon kanalına çıkıp da bunları itiraf etme isteği bana göre sağlıklı bir hal değil. Zaten yaptığı da sağlıklı bir hal değil. Bu tiplerin aynı zamanda tedavi olur mu bilmiyorum ama mesela bu taammüden adam öldürmek. Yani bu kadının da itiraf ediyor. Ben bunu yaptım diyor abi. Ben niye bakacağım bunu vergilerimle? Bak itiraf ediyor. Hani ben size diyorum ya, ben idam cezasını destekliyorum. Ama nasıl? Çünkü çok iftiralarla insanların canı yanar, ailelerin canı yanar. Nasıl? Aa, bu kadın gibi. Bu itiraf etmiş. Ben kocamı üfürükçüden zehirli su yaptırdım. O bir üfürükçü. Birlikte. Git.
Veya sokak ortasında karısını öldürüyor, kocasını öldürüyor, birisini öldürüyor, o taksi şoförünü öldüren. Ha, bunlar kayıtlı kamerada bitmiş olmuş. Kazayla değil bak, kazayla insan ölür, Allah korusun. Ama bunlar bile isteye bunu yapıyorlarsa işte bu konularda ben sınırları çok iyi belirlenmiş bir idam cezası olması lazım. Amerika'da var ama dedim ya, kesinlikle artık her yer kamera. Adam sokakta geçen yine karısını ve kızını ikisini birlikte mi öldürdü? Videoyu seyrettim yani ürperdim. İşte bu kadınlar, bu kadın da bunu yapıyor ve sosyal medyada bunu anlar ve dikkat edin, sosyal medyada öyle bir uyuşturdular ki film zannediyorlar. Bakın sosyal medya bir vitrindir, hayatın kendisi değildir. Ama bunlar öyle bir uyuştular ki bu bilgisayar oyunları, işte filmler, diziler, hayatın kendisini de e, yani başa döneceksin. E, game over falan zannediyorlar. Ha bitti hadi başa. Hayır canım, başa falan dönemiyorsun. Tabi bunun temeli yine inançsızlığa dayanıyor. Bunu da söyleyelim. Yani e, dedim ya değişik. Sonra akabinde bir yaşlı kadın. Herhalde altmış beş falan var. Rahat. Hani hadi de altmış kesin var. Sokak röportajında bir kız <laughs> yapan da şaşırıyor. Diyor ki benim diyor sevgilim var diyor. Kız diyor ki hadi ya görebilir miyiz? on yedi yaşında bir lise talebesi hatta çıkıyor. Bana aşkım diyor, sevgilim diyor, ona yurt dışından tele- telefon getirttim falan diyor. Bak herkes ailesindeki yaşlılara dikkat etsin kardeşim. Bu teyzenin <laughs> maddi manevi çok büyük zararı var. Ya o çocuk muhtemelen söyledikleri doğru ise fotoğrafını gösteriyor. İşte bana aşkım diyor, canım diyor, öyle diyor, benimle ilgileniyor. Bak her kadın ilgi ister, yaş hiç önemli değil ama ilgiyi kimden gördüğü önemli. Böyle de cahil olursan ve şuursuz olursan ve inanç zafiyetinde varsa sen bu koskoca kadın on yedi yaşındaki çocukla ne işin var? Ya da altmış beş yaşındaki adamın on yedi yaşındakiyle ne işi var? Anlatabiliyor muyum? Ortada ne var? Kadını kullanıyor bu. Ne olacak? Bak telefon aldırmış kendine. Çocuklar bir de gülerek birlikte yazıyorlar. Aa bak ulan bakın şimdi ne, ne yazıyorum baksana. Aa moru çok özür dilerim yani. Böyle bile diyordur çünkü artık bu moruk falan da artık küfür veya hakaret değil yani. Çünkü o kadar çok küfür dili oluştu ki. Bak ne yazıyorum, aşkım bir tanem şöylesin. Cinselliklerini veya dokunmalarını birbirlerine, onları hiç hayal bile edemiyorum. Burada da söylemiyorum. İğrenç ötesi çünkü. Kadın ısrarla bir sevgilim var benim, mutlu, bir de başındaki başörtüden utan teyze.
Ne yaptın? Dini nikah mı kıydın? Böyle bir toplumsal bir kafayı yeme var. Biri çıkıyor kocasını öldürüyor canlı yayın. Niye ünlü olacak? Niye ünlü olacak? Rezil olacağım. Beddua aldın o kadar insandan. Niye ihtiyaç hissediyorsun? Git gerçekten pişmansan emniyete, git Allah'a da sığın. Cenab-ı Allah'ın kime affedeceğini bilemem ama böyle kendini bütün şeye afişe... Ha sana biri dese ki, başta dedim ya acaba emniyet mi? Hani programa bu böyle itirafçı var getirelim ama zorla da oraya götüremezler. Kendi rızasıyla gitmesi lazım. Ne yapacak? Hapishaneden kendini seyredip böyle vay bak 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 ben televizyona çıktım mı diyecek. Ama emin olun der. O kapıdaki kadın der. Yani gerçekten ya öbür yaşlıyı hiç şey yapamıyorum. Yani <laughs> trajikomik gülemedim bile. Acıdım kadına. Acıdım. Bu ailesinden de mi utanmıyor? Bunun hiç mi oğlu yok, kızı yok, torunu yok, torbası yok? O sokak röportajından sonra acaba ne yapmışlar? Yaşlılarınıza sahip çıkın. Bu evlendirme programlarıyla bir sürü yaşlı çok dolandırıldı. Huzur evlerine gidiyordum ben. Huzur evlerinden tabii gündüz çıkmak serbest ya, bu programlara çok giden olup orada altınını, parasını kaybedenler o kadar çok ki yaşlılarınıza sahip çıkın. Sahipsiz bırakmayın. Böyle ciğeri beş para edecekleri paraları gideceğine gidin bir hayır kurumuna bağışlayın da bari hiç değilse Allah rızası için bir şey olsun. Şimdi tabii küfür dili her zaman diyorum ya, bu Dilruba vardı biliyorsunuz, Özgür Özel de kendisi <laughs> kutsamıştı, tövbe yarabbim. Aldı protokolü oturdu Cüneyt Özdemir'inden herkes kınadı. Yani böyle bir şey olur mu, sen halkın yüzde ellisini dört buçuk yıl hapse e, mahkum edildi ama e, erteleme, hani e, geriye dönük erteleme var ya, işte onunla hapis yatmayacak. E, ama yok ben haklıyım diyor ısrarla ve İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar gideceğim diyor. Ve bunu haklılığını e, şey yapıyor, savunuyor. İşte böyle bir zihniyetle uğraşıyorsunuz kardeşim. Yani dedim ya e, bir şey değil, daha berbat bir şey söyleyeyim. Daha berbat bir şey söyleyeyim size. Bir çift İstanbul'da bayağı sahil midir nedir bankta cinsel ilişkiye giriyor. Çok özür diliyorum. Kadın erkek herkesin içinde ve bunun biri videosunu çekiyor, yayınlıyor. Tabii ki emniyet harekete geçiyor. Ya bildiğiniz bayağı detaya girmeyeceğim. Ve tabii bunlar gözaltına alınıyor. O da bir haber neticede ve gözaltından işte ne işte karakoldan olay yeri incele, ya şey herhalde işte ne diyecektim, parmak izine falan götürürken kız saçlarını böyle yapmış, erkek de böyle yapmış, yüzünü kapatıyor. Abi terbiyesizler, abi kendini bilmez hadsizler. Sokak ortasında o eylemi yaparken utanmıyorsunuz da gözaltına alındınız diye mi utanıyorsunuz millet sizi görmesin? Terbiyesizler, hadsizler. Bunların aileleri yok mu ya? Nasıl bir aileniz var sizin? Siz nasıl bir aileye mensupsunuz? Anlamış değilim.
Çoluğunuz yok mu? Çocuğunuz yok mu? Abiniz, kardeşiniz, yeğeniniz yok mu? Bu yüz kızartıcı bir suç. Gerçekten bu yüz kızartıcı bir suç. Yani sokaktaki videoyu da gördük hepimiz. Görmez olaydık. Sen sokakta cinsel ilişkiye girmekten aleni, açık. İnsanlar sağda solda, bankın orada utanmıyorsun ama gözaltına alındığında yüzünü kapatıyorsun. Niye kapatıyorsun? Çok özür dilerim. Edep bölgelerinden yüzün daha mı mahrem? Sen bütün mahremiyetini rezilce ortaya atıp orada neyin etkisinde yok alkolümü beni ilgilendirmez. Bilinç altında ne varsa o orada fışkırır. Bu kadar alkollü insan var. Görüyoruz. Her yerde sürüneni görüyoruz onu. Yani onlar bunun yanında kötünün iyisi. Böyle, bu kabul edilemez. O kadar sarhoş adam görüyoruz. Hani komik oluyor, yerde sürünüyor falan filan. Yani üstü başı açılan kadınlar, ben bunları hep söyledim. Ama senin bilinçaltın o kadar pervasızlaşmış ki, o kadar senin ar damarın patlamış mı çatlamış ki, senin bilinçaltından alkollüyken orada bu işi, bu eylemi yapmanın normal olduğu çıkıyorsa kusura bakma. Böyle bir rezillik yok ya. Bir de ondan sonra emniyetten çıkarken yüzünü kapat, yüzünü kapat. Bırak bütün millet yüzünü görsün. Ha tanınmaktan mı korkuyorsun? Ha yüzün daha mı şey? Mahrem. Yüz haram değil. İslam'da da yüz haram değil. Tamam mı? Ama belden aşağı özellikle en mahrem, en haram şeyi aleni ortada sokakta yap, emniyetten çıkarken yüzünü kapat. Yok bunların var ya yüzünü kapatmasına müsaade etmemek lazım. Emniyet bunları böyle kadınsa saçını arkadan toplayacak, erkekse böyle dik dur diyecek. Herkes görsün. Ya gerçekten insan hayret ediyor. Bu kadar bir erozyona bak, bu işin dinle de alakası yok. Ahlakla alakası var. Herkesin kendi günahı kendine kardeşim. Herkes birileriyle ne yaşıyor beni ilgilendirmiyor. Ama bu rezilliği ha yüzünü kapatıyor. Belden aşağısını en mahrem yerlerini açmış ama yüzünü kapatıyor. Utandın mı? Utanmazlar. Sanki sizin utanma duygunuz, ar duygunuz kalmış da yüz kapatıyorsunuz. Bunların yüzünü kapatmayacaksın. Bak sinirleniyorum. Kapatmayacaksın. Rezillik ya. Gerçekten. Yaşlı kadınınki ayrı bir rezillik. Bununki ayrı bir rezillik. Televizyona çıkanınki ayrı bir rezillik. Yani bu ne ya?
Daha enteresanı bir tane kız çocuğu babası ona harçlık vermiyor diye sosyal medyada sahte bir hesap açıyor. Kadın profili üç yıl boyunca babasıyla yazışıyor. Tabii adam onun kızı olduğunu bilmiyor. Bol bol para sömüşlüyor babasından. Sonra baba bu sahte profile aşık oluyor. Karısını boşuyor, yani kızın annesini. Sonra kızın annesi adına açılmış profilin de kız tarafından yönetildiği ortaya çıkıyor. Yani kız üç yıl, yani bak diyeceksiniz ki aa sahteymiş. Ya yanlış. Kim bilir babasıyla, tamam mı? Çünkü duygusal bir şeyler yazılmış. Neler yazılmış? Ya bu normal mi ya? Bir de televizyona çıkıp bunu anlatıyorlar ma aile. Bu aslında nitelikli dolandırıcılığa <laughs> giriyor birincisi. Maddi manevi, ama en önemlisi bir kız çocuğunun babasıyla üç yıl boyunca yetişkin bir ve yabancı bir kadın gibi, yani kadın ve erkek, yani ne oluyor? Babası onun kızı olduğunu bilmiyor ama kız biliyor. Neye giriyor? Fiziksel olmasına gerek yok. Ensest duygusal ilişkiye giriyor ya. Ya da kızda duygusal bir şey yok. Ensestliği bilin kapalı örtülü olarak yapıyor. Düşünsene. O paraları babasından alabilmek için kadın ve erkek yazışması, yani iş illa cinsellik olmasına gerek yok. Neler yazmıştır? Yani aşkım canım bir tanem demiştir üç yıl boyunca. Sen çok yakışıklısın, şusun busun. Babasıyla bunu yapıyor. Ve utanmıyorlar. Ma aile çıkıp televizyonda bunu anlatıyorlar. Bu kızdan sen hayır bekle. Çocuk doğurmasın bak. Bu tip vakaları olanlara çocuk doğurmak yasaklansın. Çok bu kız da doğurmasın. Bu kız da normal değil. Bu kız da bak bunun da psikolojisi iyi değil. Babası ona harçlık vermiyor diye sen böyle bir şey yapacaksın. Bu normal psikoloji mi? Ha tabii o babadan, anneyi bilmiyorum huyunu. Böyle bir kız çıkar. Ne çıkacak? Baba da ayrı bir hasta. Hasta çünkü sen hiç görmediğin, sadece profiline aşık olup, fotoğraflarına aşık olup, tamam mı? <laughs> Bir isi için karını boşuyorsun. üç yıl. üç yüz altmış beş çarpı üç. Bin küsur gün. Anlatabiliyor muyum? Bu. Toplumsal çürüme, toplumsal hastalık dediğiniz şey işte bu değerli dostlar. Kızın da değer yargıları yok. Babanın da yok. Anneyi bilmiyorum. Devamını okumaya çünkü ruhum el vermedi. Böyle saçmalık olur mu ya? Yani Gerçekten insan, ülkem ve dünya ve insanlık adına utanıyorum. Hale bak ya. Öyle sokakta cinsel ilişki yaşıyor. Ar, edep kalmamış ama yüzünü kapatıyor. Açın yüzünü herkes görsün. Bir kız çocuğu babasıyla üç yıl ne yazışıyorsa, çoğu paraları koparmak için, hani o kendine bağlamak için öyle merhaba nasılsın iyi misin diye bir yazışma kültürü yok. Baba hiç görmediği için karıyı boşuyor. Kızın annenin profilini de kullanıp yazışma. Anne, o profille başka şey yapmış mı? Yani dedim ya, içim el vermedi. Hep diyorum ya, çoluğunuza çocuğunuza sahip çıkın. Bak bunlar hep ailede olmayan bir ile yedi yaş arasında bir çocuk en büyük üniversiteyi ailede bitiriyor. Ve ailede gördükleri ya da görmedikleriyle sosyal medyanın da etkisiyle gelinen nokta bu. Gelinen nokta bu. Dedim ya, öyle olaylar ki artık böyle bizim gibi insanlar aa, aa, aa. Ama inanç zafiyeti, Allah'tan, kitaptan uzaklaş, inançtan, ibadetten uzaklaş. Bak baş açık kapalı şey değil. İnanç çok önemli. Yani yapamasan da değer yargılarını korursun, üstüne basıp geçmezsin falan filan yani. Neyse değerli dostlar, dedim ya. <laughs> Bunlar gerçekten trajikomik olaylar ama hayatın gerçekleri. Lütfen çocuklarınızı çok iyi yetiştirin. Yetiştirdiğiniz çocuklar koruma altına alınan çocuklardır. Ama işte böyle kayıp çocuklar oluyorlar. Sizin çocuklarınız kayıp çocuk olmasın. Görüşmek üzere.